Arka sokaklarda sınandı yalnızlığım ve şiirin çığlığı düştü karanlığa. Geceye döküldü sözcükler. Sağ salim çıkamadı sabaha hiçbiri. Ölüm sessizliğiyle üzerine toprak örterek gömüldü şiirler. Parçalarım ki Yusuf oluyor, bir bir Züleyha'yı özlesem yeridir. İkimizin göğüne, evvela kavlü belaya, çaresizliğin içindeki çareye, ahlara, ahlarla ayağıma dolanan zakkumların pembe çiçeklerindeki zehre. Hazırım evet denmeyen şeylere, ikimize yek başlamaya. Sana Sümerce seslendim, yaralar kabaran dilimle, sırtımda beni aşkın yükle, ikimize tek girizgahla. Ten solar, kelam ise unutulur, kaybolur renkler hafızada. Bense sadece kalbin hüküm sürdüğü yerlerden başladım ikimize. Karanlığa ışık yürüdü. Kara karıncanın topal ayağına can yürüdü birden. Toprak berekete, sular cezbeye, mesafeler kalbine, cana can yürüdü. Bütün tümel boşluklar divaneye döndü. Rüzgar çiçek taşıdı aşka, kaleme sad, kedere nun düştü. Sevimli dudaklarından yarın sarsıla sarsıla gidilecek ikimiz vardı. Sevimli dudaklarından yarın sarsıla sarsıla gidilecek ikimiz vardı.